Evet, herkese merhabalar. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayız. Serkan abi,
Merhaba merhaba. Balıkçı dostlar.
Yavuz abi, Yavuz abi zaten tanıyorsunuz. Balık videolarının olmazsa olmazı. Şimdi Çatalca Karacaköy'deyiz. Dereye doğru gidiyoruz. Serkan abi bu konuda bayağı uzman. Serkan abi, ne aldık şimdi yem olarak?
Kurt aldık. Ciğer aldık.
Kurt ve ciğerimiz var değil mi?
Evet.
Bakalım güzel bir şeyler olacak.
Ak balıktan yana kullanacağız.
Ak balık yakalayacağız yani dereden.
İnşallah. Ak ya.
<laughs> Diğer adı Akya. Şimdiden herkese iyi seyirler.
He. Şeyi bulmam lazım. Heh. Oraya Yavuz. Devam et, devam et.
Hatırladın mı abi? En son ne zaman gelmiştin Serkan abi? Kaç? Bir iki sene önce geldin. İyi nokta atışı buldun.
Ya yerlere gidiyoruz ya.
Şöyle.
Buralardan da atabiliriz. Sorun yok.
Evet, birazdan yemleri de göstereceğim. Böyle.
Ben oltayı...
Evet, Yavuz abi, Serkan abi hazırlıklarına başladı. Böyle kekimiz, poğaçamız var. Buradan da Gülşah ablaya çok teşekkür ediyorum. Yavuz abinin eşi sağ olsun. Bize burada şimdi kahvaltımızı yapacağız biz de. Devam ediyoruz. Serkan abi.
Evet.
Evet Serkan abi. Uzunluğu ne kadar yaptın?
Yarım metre, bir metre.
Şöyle yarım metre.
Aynen.
Şimdi şöyle iki tane kanca mı yapıyorsun?
Büyük kancalar bendekiler, evet.
Büyük kanca. Bunu sen ciğer mi takacaksın? Yavuz abi kurt taktı.
Ciğer takacağım. Evet.
Şöyle üste tutacak mantar.
Balıklara, balıklara çeşit olsun.
Çeşit çeşit. <laughs> Kurt, balık. Kurtla ciğer. Şimdi Serkan abi de ciğer. Evet Yavuz abi. Kurtları taktın, attın.
Evet Fatih abi.
Ne, ne kadar uzaklıkta şu an?
Şimdi hemen önünde, iki metre önünde.
Hemen
Bak mantarı görüyorsun. Mantar oynamaya başladı zaten.
bakayım.
Balıklar. Bak bak batırıp çıkartıyor.
Şu an böyle huzurlu, sessiz, güzel bir hava. Keyfimiz yerinde. Bakalım. Şimdi ilk atışı Yavuz abi yaptı. Şöyle. Bakalım duruyor mu? Şöyle suyun üzerinde mantar. Ha, şurada. Ha, yine küçük geldi.
Dere balığı.
Bunlar yemlik balıklar.
Yemlik. Ama bunları almayacağız. Bir tık büyüğünü alacağız değil mi?
Evet.
Yavuz abi. Yemiş mi kurdu? Tutayım istersen. Evet. Serkan abi de diğer köşede. O da ciğerle yemleniyor. Şurada. Evet Serkan abi, mera değişikliği yapıyoruz değil mi? Şöyle nereye çekeyim? Şu kenara mı çekelim? Tamam.
Çok temiz su ya.
Evet, diğer noktada Serkan abi çağırdı. Kovayla gel dedi.
Al.
Evet. İlk balığımız turna için yemimiz.
Su, su koy yalnız bunu.
Ha, su koyacağım. İlk balığımızı yakalamış Serkan abi. Tebrikler abi.
Hadi bakalım. Rastgele.
Hadi bakalım rast gelsin. Şimdi yeni meramız da şöyle daha geniş.
Ve balıklar zaten görünebiliyor. Evet. Yavuz abiyle Serkan abi iki ayrı noktada. Ben de şöyle arabada bir tane kovamız vardı. Şu bidonu kova haline getireceğim. Şöyle dereye geldim. Balık, balık ölmeden şey.
Hani lan balık lan?
Ya ne yaparsın? Şarap içtin mi yoksa dün?
İstersen böyle yakın al da. Şöyle bunu birden daha mı kurtarırım? Şöyle Yavuz abinin balığını yem yapacağız. Kurtaralım. Şöyle. Evet. Evet Yavuz abi, üçüncü balık da geldi mi? Alayım abi ben onu kovaya.
Geldi, birer birer geliyorlar.
Birer birer geliyorlar. Alayım ben kovaya. Ne diyorlar ki buna?
Kırmızı kanat bu.
Kırmızı balık dedikleri.
Kırmızı kanat bak.
Evet. Kurda geldiler.
Hadi bakalım.
Eyvallah. Böyle kovamıza doğru gidiyor. Ay düştüm. Neyse. Yapacak bir şey yok. Evet, e, Serkan abinin merasına geldim. O az ileriye gitmişti. Bakalım ne var. Serkan abi ne yaptın?
Hı.
Var mı bir şey? Şöyle. Oo. Ak balık. Kırmızı balık pardon abi. Rast gelsin abi.
Eyvallah eyvallah.
Çektiği yerde, balığı aldığı yerde şu kısımda. Oo, sürü. Böyle sabırla bekliyor. Evet Yavuz abi hız kazandı.
Öz kazandı, peş peşe gelmeye başladı.
Patır patır yakalamaya başlıyorsun. Bana da şimdi bir takım hazırladım.
Aynen.
Ben de atmaya başladım. Evet.
Evet, bunları paketleyelim hemen.
Kovaya doğru gitsin. Evet meramız burada.
Yemlerimiz hazır olsun.
Serkan abi bayağı ileride bizden. O da iyi gidiyor. Buradan biliyorsun dereden sonra göle geçeceğiz. Büyük balık için. Rast gelsin. Evet Yavuz abi atışlarına devam ediyorsun.
Atışlara devam abi.
Az önce büyük bir tane yakaladık. Onu da şöyle kovada göstereyim ben. Şöyle. Şöyle bayağı iri bir şey yakaladık. Şöyle. Kaçırmayayım da Yavuz abi.
Evet, maşallah maşallah.
Maşallah ilk büyük balığımızı yakaladık.
Böyle devam ediyoruz. Rast gelsin Yavuz abi.
Eyvallah, eyvallah.
Şöyle dereden tuttuklarımızı alalım Yavuz abi. Bunları bir pişirelim. Şu canlı şunu bırakayım mı sana?
Evet, al al ne varsa al. Bir tane ufak var, vardı.
Evet. O kalsın sana. Şöyle bir tavalık yapalım diyorsun.
Nereye bu? Bunlar çıtır çıtır yeni.
Tamam, iki parça bıraktım sana.
Tamam aynen o küçükler kalsın yeter.
Tamam, bunları nereye alalım? Şöyle temizlemek için.
Poşette şey almış.
Heh.
O şeyleri çıkar Fatih. Kovanın içinden çıkar, iç, iç kovayı çıkar.
Çıkardım.
Heh. Diğer balıkları dök içine.
Tamam. Al sen onu, onu al git.
Yavuz abi şöyle.
Görüyor musun yumurtaları?
Evet. Evet, balığımızı temizlemeye başladık. Şöyle kovada da balıklarımız var. Yemlik biraz ayırmıştık zaten. Şimdi yakaladığımız balıkları pişireceğiz.
Maşallah be. <laughs>
Kavyarlara bak.
He?
Kavyarlara bak.
Keşke orada derenin kenarında yapsaydık.
Orada yapsaydık iyiydi.
Evet Yavuz abi, nasıl gidiyor?
Evet, bitti sayılır.
Temizlediklerini atıyorsun böyle. Şimdi şu şeyleri de çöpleri de poşete alırız. Güzel gidiyor. Ateş yakmayız. Ocakta benim pişiririz ya.
Yani.
Burada büyük balık denk gelirse ne geliyordu burada büyük olarak? Gölde turna denk gelirse işte bakalım nasıl olacak.
Orada turna geliyor.
Bayağı karnını doldurmuş balık.
Evet, sağda yani.
Evet Serkan abi. At bakalım. Şöyle canlı yemle. Yavuz abi de hazırlık yapıyor. Baktı Serkan abiden bir şey olmayacak. <laughs> Serkan abi ne diyorsun?
Vallahi bilmiyorum.
Bakacağız. Kısmet. Ben yavaştan kızartmaya başlayayım mı? Dere, deredeki balıkları.
Başta turna yetiştirebilirsek vereceğiz sana.
Turnayı mı? Hadi bakalım.
Evet. Evet Fatih Bey.
Evet Serkan abi.
Başladık.
Tuzum da var ama bak fark ettiysen.
Aa, maşallah maşallah. Oh, tuzla, tuzlayalım bakalım.
Şöyle tuzlayalım. Unumuz da var. Şöyle unlayacağız balıklarımızı. Tavamız hazır. Ben şöyle yağını dökeyim.
Yavuz zil vardı benim çantada. Zil zil.
Evet, turna gelene kadar böyle diyorsun Serkan abi.
<laughs> Evet evet.
Şöyle.
Çok çok yaptın.
Yo, şöyle şey yapacağım. Alırım. Kızgın tava şart mıydı? Balık için.
Evet.
Tamam, şöyle unladık balıklarımızı. Abi kızmaz dedim.
Evet Fatih abi.
Başladı mı?
Evet başladık.
Fatih yapıştırırsın, tavaya yapıştırırsın abi.
Evet kızartmaya devam.
Abi çok hızlı.
Daha bir şey yok onda. Sakin.
Biraz daha biraz daha bekleyelim mi?
Sakin biraz daha bekle.
Şöyle son bir unluyor.
Tamam yeter yeter, çok ama. Göl balığı.
Çok kızartmayın dedi zaten orada tutan bir abi.
Evet. Başladı.
Evet Serkan abi. Hazır herhalde. Şöyle.
Hazır.
Şöyle devam.
Tamam yeter.
Son. Şöyle yakın alabilir miyiz abi?
Balıklarımız neredeyse bitti kızarma işi. Birazdan şöyle tahtanın üzerine alacağım. Şöyle masada yiyeceğiz hep beraber. Yavuz abi
Evet Fatih abi.
nasıl? Gayet lezzetli buldum ben sen.
Gayet lezzetli. Taze olunca
Güzel değil mi? Serkan abi çabuk pes etti. Büyük balığın peşinde. Şöyle son durumlar böyle.
e, <clears throat> lezzetli.
Yavuz abi helal olsun. Gölde bile durmuyorsun ya. Bu ne böyle?
Görüyorum.
Ne bu ya?
Sazan oğlum sazan.
Sazan mı?
Evet.
Maşallah ya. Var ya, helal olsun.
Kasma lan o.
He? Kasna.
Sazan değil o, kasma bak.
Ha kasna bu ya.
Kasna. Maşallah. Harikasın abi. Burada da boş durmadı.
Bir arada da deli balık. İşi bileceksin, işe gitmeyeceksin.
Yavuz abi ne yapıyorsun ya? Yeter de kuruttun gölü de.
İşi bileceksin, işe gitmeyeceksin.
Şuraya bak ya, şuraya bak ya. Neler yapıyor bu adam? Kurtla mı yine? Su, şey so, solucanla mı?
Solucanla.
Adam şov yapıyor.
Şovu yaptı ya. Şurada şimdi gölden bir tane almıştı. Bu da ikinci.
Evet arkadaşlar.
İkinci kasnaya bayılıyorum.
Kasna da.
Ne diyorlar buna?
Kasma balık.
Kasna.
Ha, deli balık da derler.
Deli balık, kasna balığı. İki tane oldu. Evet, güzel bir günün sonuna geldik. Serkan abi de arkada. Yed-
Bugünlük bu kadar yeter.
Evet.
Yedik, içtik, eğlendik. Güzel bir gün. Orman Ormanlı'daydık zaten, en son göle geldik. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.